Şems Mevlânâ'nın yolunu kesti. Yıl 1244'tü. Konya sokaklarında yalnız bir adam yürüyordu. Adı Şems'ti. Tebrizliydi. Ne medresesi vardı, ne makamı. Ama kalbinde büyük bir dua taşıyordu. Ey Hak, bana öyle bir dost gönder ki sadece sözleriyle değil, susuşuyla da beni yakabilsin. O sabah Mevlânâ atının üstünde Konya çarşısından geçiyordu. Ama o gün yolun ortasında biri durdu. Şems atın önüne geçti. Kalabalık dondu ve sordu. Ey alim, Muhammed mi büyüktür, Beyazıt Bistami mi? Soru meydanı sessizliğe gömdü. Bu nasıl bir cesaretti? Bu nasıl bir had bilmezlikti? Ama Mevlânâ sorunun arkasındaki niyeti gördü ve cevapladı. Elbette Peygamber Efendimiz, ama Beyazıt ben hakkım dedi. Oysa Peygamber seni hakkıyla bilemedik ya Rab dedi. Bu nasıl olur? Şems'in gözleri parladı. Çünkü Beyazıt'ın bardağı doldu, taştı, o sarhoştu. Ama Muhammed bir deryaydı. O yüzden taştığını bile kimse fark edemezdi. Mevlânâ'nın yüreğinde bir şey koptu o an. Bildiği her şeyi unuttu ve bilmediği her şeye aşık oldu. O an iki ruh birbirini buldu. Onlar konuşurken zaman durdu. Aylarca odalarına çekildiler. Ne yazı, ne kitap. Sadece bakışlar, gözyaşları, suskunlukta yükselen bir hakikat. Mevlânâ artık sadece alim değil, aşkın şairiydi. Şems fırtına gibi geldi. Kalbi alt üst etti ve bir gün fırtına gibi gitti. Kimi öldürüldü dedi, kimi kayboldu. Ama Mevlânâ artık başka biriydi. Konuşan bir kalp, dönen bir aşık, susan bir bilge ve geriye Mesnevi kaldı. Binlerce mısra, binlerce yanık yürek. Çünkü bazen bir kişi gelir ve tüm ömrü ikiye böler. Ondan önce, ondan sonra. Eğer bu kalplere dokunan hikaye sizi etkilediyse beğenmeyi ve benzer içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın.